Biliyorsunuz oyunlardaki silahlar hakkında video çekmeye bayılıyorum. Çoğu zaman konu olarak en popüler silahları tercih ederim. Ve aslında kötü olanları da bir o kadar enteresan olabiliyor. Bugün oyunlardaki en absürt silahlara bakıyoruz. Videonun sponsoru hakkında azıcık size bilgi vereyim. Hellcase bir kasa sitesi ve birazdan sizin için bir hediyem olacak. O arada peki sitemizde neler yapabiliriz? Daha sakin biriyseniz kasa açarak güzel skinler düşürebiliyorsunuz. Oldukça keyifli bir vakit geçirme aktivitesi. Heyecanlı bir şeyler isterseniz de benim çok sevdiğim kasa savaşlarını deneyebilirsiniz. Burada pek başarılı olmasam da başka oyuncularla kapışmak zevkli. Kural çok basit. İkiniz de aynı kasayı açıyorsunuz. Kim daha pahalı eşya çıkarırsa bütün skinleri o kişi götürüyor. Her şey gayet adil. Fakat dikkatli olun, kazandığınız gibi bazen de kaybedebiliyorsunuz. Şimdi de sürprizimize gelelim. Site üzerinde bir çekiliş düzenlemek istiyorum. Sınırlı sayıda katılımcımız olacak. Onlardan biri olmak için açıklamada veya yorumlarda bıraktığım linke tıklayarak katılım sağlayabilirsiniz. Sadece iki şartı yapmanız yeterlidir. Her şey detaylı orada yazılı olacak. Hepinize bol şanslar. Şimdi de videomuza geçebiliriz. Snake'in su tabancası güzel başlangıç olacak. Metal Gear Solid 5'te tonlarca değişik silah ve onun modifikasyon seçimi bulunuyor ve birçoğu oldukça faydalıdır. Fakat oyunun imkanları o kadar fazladır ki yeterli bir hayal gücüyle çalışma masasında su tabancasını yaratabilirsiniz. Söylemek gerekiyor, bu pek popüler bir alet değil ve genellikle oyuncular onu oluşturmayı denemiyor bile. Neden mi? Çünkü bu bildiğiniz su damlacıklarını atan tabanca ve hiçbir hasar verdiği yok. Yani karşımızda apaçık berbat bir silah var. Fakat yardımcı eşya konusunda o kadar da kötü durmuyor. Onunla yangınları söndürebilirsiniz. Dikkat dağıtmak için de iş görebiliyor ve en önemlisi düşmanların yüzüne sıkarsanız bu onları kızdıracak. Ayrıca bazı bosslara karşı üstünlük verdiği oluyor. Diğer bir güzelliği, elektronik aletlere karşı kullanılıyorsa onların devresini kolayca kesebilir. Bu da bazen faydalı olabiliyor. Bütün bunlarla birlikte tabancanın tamamen işlevsiz olduğunu söylemek doğru olmaz. Gene de herhangi bir susturucu tabanca kolayca onun yerine geçebilir. Böylece su tabancası silah olma rolünde başarısız. Bir sürü oyuncu zaten onu şaka olarak algılıyor. Zaten bu doğru bir düşünce. Tabanca tamamen troll amaçlı oyuna eklendi. Kimse bunu gizlemiyor. Dolayısıyla bu video eklenmesini gayet mantıklı buluyorum. Sıraya Battlefield'den Kalibri koydum. Zaten tabancayı detaylı incelersek tartışmaya gerek kalmaz bile. Silah ne kadar komik olduğunu ve oyuncağa benzediğini direkt belli ediyor. İçinde bir çocuk oyuncağı kadar da tehlike barındırıyor. Oyunda böyle bir silah elde etmek için 10. seviyeye kadar kasılmanız lazım. Her şey kolay olacak diye bir şey yok. Ayrıca tabancaya bakınca fazla umutlu olmamak lazım. Çünkü silah gerçekten de göründüğü kadar zayıftır. Kalibre ile birisini öldürmek için kafadan birkaç mermi isabet ettirmeniz gerekiyor. Üstelik yakın mesafeden. Ekranda gördükleriniz gerçek ve hiçbir oynama yapmadım. Tabanca gerçekten sahip olduğu atış hızıyla çalışıyor. Yani silahın hasarı küçük, keskinliği berbat, atış hızı da şu kadarcık yavaş. Anlayacağınız tabanca rezalet bir şey ve kullanımı sadece troll yapmak olabilir. Birisini küçük düşürmek istiyorsanız onu kalibre ile öldürün. Oyun tarihindeki en gereksiz tabanca tarafından öldürülmek güzel bir deneyim olmayacak. Burada inanılması en zor. Aslında bu silah gerçekten de vardı ve hatta gerçekte kullanıldığı oldu bile. Battlefield 5'te ise kalibre yerine bir o kadar saçma Liberator tabancası gelmişti. Ama en azından onun boyutları o kadar küçük değildi. Bu nedenle o kadar komik algılanmıyor. Ayrıca tabancaya geçmenin şu animasyona bir bakın. Elde tutulma şekline ise hiçbir şey demek istemiyorum. En iyisi yorumsuz bırakmak. Sıraya Borderlands 2'den The Bane silahını koydum. Önceki gösterdiğim silahlara göre bu aslında o kadar da kötü değil. Fakat onun olumsuz yönleri pozitif tarafını tamamen kapatıyor. Oyunda aslında bir sürü gereksiz silah bulabilirsiniz. Ama en azından onların gene de özel kullanım alanları olabiliyor. Ek olarak birkaç tane de hiçbir amacı olmayan silah oyunda gene de eklidir.
Değişik bir oynanış tarzı sunmaları için. Fakat The Bane silahı oyunculara acı çektirmek için yaratıldı. Oyunda onu elde etmek için ana hikaye ilerledikçe çıkan yan görevi yapmanız lazım. Ödül olarak elde edeceğiniz silah lanetlidir diye maceranıza başlamadan önce oyun sizi uyarıyor. Fakat birçok klişede olduğu gibi bu genellikle tam tersi havalı bir şey olması gerekiyor. Bizim durumda ise bütün uyarılar boşa değil. Güzel yönleri, silahımız güzel özelliklere sahip. İki kat güçlü hasarı var ve mermi kapasitesi fena değil. Böylece doğru kullanıldığı zaman bir sürü hasar verebiliyor. Problemli kısmı ise silahla ateş ettiğiniz zaman çığlıklar atıyor. Arkadan bıçak yeseniz böyle bağırmazsınız. Üstelik sizin yürüme hızınız ciddi oranda kısılıyor. Böyle bir yavaşlama neye yarayabilir bilmem. Kafanızı çınlatan sesse gitgide psikolojinizi bozacak. Eğer oyundaki sesleri kapatırsanız bu size fazla yardım etmez. Silah oyun içi ses ayarlarını görmezden geliyor ve hiçbir şey olmamış gibi bütün gücüyle bağırmaya devam edecek. Evet, tabii ki de bilgisayardaki sesi kapatabilirsiniz. Ama yavaşlama efekti halen kalacak. Bazı oyuncular bir şekilde bu silahı etkili kullanmayı keşfetmiş olsa da gene de silahımız daha çok şaka olarak kalmaya devam ediyor. Burada en çok gülen ise oyun yaratıcıları. Call of Duty Black Ops 2 Zombies'ten SMR tüfeği video için bana göre uygun olacak. Oyunda silahlar konusuna gelince birçok oyuncunun görüşleri ayrılıyor. En güçlü silah ödülü için birkaç sağlam adayımız var. Fakat en zayıf silaha gelirsek burada bütün oyuncuların fikri aynı. SMR tüfeğin belki de oyunculara karşı az çok gideri var. Oyun wikisine göre kendi sınıfı arasında en güçlü hasara sahip. Gene de hiç şüphesiz zombi modunda bu silah tamamen saçma ve gereksiz. Bunun için birkaç sebep var. Zombi modunda bu silah yarı otomatik şekilde çalışıyor. Zaten bu bile onu kötü yapması için yeterli. Çünkü burada daha çok tam otomatik atış daha önemli. Ayrıca tüfeği sürpriz silah kasasından düşürebilirsiniz. Yani böylece güzel bir silah düşürme imkanı varken size bu gelebilir. En kötüsü tüfeğin keskinliği acayip kötü. Tek tek ateş eden silah hedefleri mükemmel vurması gerekiyor. Fakat burada bu kural geçerli değil. Bilmediğim sebepten SMR'la nişan almak bile fayda sağlamıyor. Sanki silah tutuş pozisyonu değişmemiş gibi ıskalamaya devam ediyorsunuz. Silahla nişan alırken hedefi vurmak için uzun saniyeler harcanabildiği oluyor. Tüfek hakkında başka söyleyecek bir şey yok. Hasarı zayıf, gram keskinliği yok ve aşırı yavaş. Sıraya Deus Ex'ten PS20 koydum. Serinin ilk oyununda çoğunlukla bütün silahlar fazla güçlü değildi. Mesela en acılı kısmı başlangıç tabancasıyla nişan almaktı. Bunun için adeta saatlerinizi harcıyordunuz. Böylece genel olarak oyunda silahların gelişimi için fazla vakit ayrılmadı. Fakat bahsedeceğim silahın kıyasıyla başlangıç tabancası sizin için bir şaheser gibi gelecek. PS20 tek kullanımlık bir plazma tabancası. Onun da bir defa ateş ettiğiniz zaman çöpe atıyorsunuz. Böyle bir eksiklik yüksek hasarla karşılanması lazım herhalde. Ama fazla beklentiye girme sevgili dostum. Tabanca neredeyse hiç hasar vermiyor. Oyuna eklenme sebebi tam belli değil. Üstelik onunla gizli öldürme bile yapamıyorsunuz. Çünkü ateş edildikten sonra gürültü bir patlama sesi geliyor. Azıcık hasar vermesine rağmen öyle özel düşmanlara karşı üstünlük verdiği de yok. Bütün karakterlerden aynı derecede can alıyor. Bu sadece tuhaf görünümü olan tek kullanımlık bir tabanca. Bir başarısı varsa da o da onun keskinliğidir belki de. Ama bu durumda bunun nasıl bir faydası var hiçbir fikrim yok. Diyelim uzaktan bir düşmana mermi isabet ettirdiniz ve neredeyse hiç hasar almadı. Peki sonrası? Ne yazık ki oyun burada bize cevap vermiyor. Sırada GoldenEye'dan Klob otomatik tabancamız var. Bu silah hakkında ne söylenebilir bilmem. Saçma ismi zaten bence bize her şeyi açıklıyor.
Söylenenlere göre karşımızda oyunlardaki belki de en işlevsiz silah var. Eğer bu tabanca ile multiplayer'de oynarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Silah modeli aslında Çek yapımı Scorpion tabancasına ait. Fakat telif hakkı yeme tehlikesi yüzünden adı oyun yapımcısı olan Ken Lobb ismiyle hızlı bir şekilde değiştirildi. Kısacası tabanca aşırı zayıf. Atış hızı yavaş ve onunla doğru düzgün düşman vurmak mümkün değil. Oyundaki diğer bütün silahlar ondan çok daha iyi. Size şöyle diyeyim, silah tabanca mermilerini kullanıyor ve ekipmanınızda herhangi bir başka tabanca varsa onu kullanmanız daha mantıklı olabilir. Multiplayer'da Klopp o kadar kötüydü ki bir sürü oyuncu çıplak elle savaşmayı daha çok tercih ediyordu. Yani oyuncuların gözünde bu bir hurdaydı. Yumruklarla düşmanı öldürüsüye dövmek daha doğru bir karar. Tek oyunculukta bile tabanca en kötü silah olarak sayılmaya devam ediyor. Buradaki düşmanlar bir o kadar zayıf oldukları için durum aşağı yukarı dengeleniyor. Bu yüzden burada ölmeden rahatça silah kullanabilirsiniz. Fakat Klop'u oyunculara karşı kullanırsanız durum kötü bir şakaya dönüşür. Ama en azından tabanca azıcık olsa da hasar verebiliyordu. Hiç yoktan iyidir. Sırada Turok 2'den sakinleştirici tabanca. Onun kıyasıyla videodaki diğer silahlar size güzel gelecek. Turok 2 kendi dönemine göre çılgın silah çeşitliliğiyle biliniyordu. Aynı zamanda çoğunlukla kaliteliydiler. Fakat bir sürü silah arasında illaki birkaç tane kötü örnek kendini belli edecek. Onlardan biri de sakinleştirici tabanca. Kendisi tabii ki de isimden belli olduğu gibi hiçbir hasar vermiyor. Yaptığı tek şey sadece düşmanlarınızı uyutmak ve bu aslında o kadar da kötü değil. Fakat canının tek bir hasar almasıyla uyku efekti ortadan kalkıyor. Böylece elinizde tek atışta düşmanı öldürmeyen bir silah yoksa sakinleştirici tabanca kullanımı anlamsız. Ek olarak bazı güçlü düşmanları uyutmak için birden fazla dart kullanmanız gerekiyor. Silah için kullanılan mermiler ise haritada oldukça nadir çıkıyor. Yani bir sürü mermiye ihtiyaç varken onların yeterli kadar bulunması mümkün değil. Just Cause 2'de baloncuk tabancası olduğunu biliyor muydunuz? Daha önceden de çocuk oyuncağına benzer silahlar gördük. Fakat bu bildiğiniz gerçek anlamda bir çocuk oyuncağı. Tabancayı haritada gezerken bir kule üzerinde bulabilirsiniz. O kadar zor bir şey değil. Oyundaki diğer troll silahlarına göre baloncuk tabancası hiçbir şeye yaramıyor. Yaptığı tek şey anladığınız üzere baloncuk atmak ve bu kadar. Başka herhangi bir gizli özelliği bulunmuyor. Komik olan oyundaki NPC'ler halen elinizde gerçek bir silah olduğunu düşünüyor ve kaçmaya başlıyorlar. Eğer aynı hareketi askerlerle yaparsanız size saldıracaklar. Sonuç olarak tabanca işlevsiz olmasının yanında aynı zamanda sizin için de tehlikeli de olabiliyor. Sonraki silahımızı Dying Light'tan buldum. Oyunda bir sürü faydalı silah bulunuyor. Fakat size göstereceğim hiç onlarla alakalı değil. Silahı elde etmek için sıkıcı bir görevi yapmanız gerekiyor. Onu şu arkadaşımız veriyor. Üşenmeyip 5 tane meteor taşını toplarsanız ödül olarak bahsettiğim silahı alacağız. Görünümü lazer gibi bir şeye benzese de sizi yanıltmasın. Silah hiçbir hasar vermiyor. Kullanıldığı zaman sadece zombilerin ilgisini çeken bir ses çıkarıyor. Ve bu kadar. Başka hiçbir beklentiniz olmasın. Görevin amacı tamamen sizinle dalga geçmek. Ödül olarak da böyle şaka silahı vermesi gayet normal. Gene de oyuna bu kadar boş bir silah eklemek bence biraz saçmaydı. Videomuzu çok eski bir oyun olan Daikatana ile bitirelim. Hangi gereksiz silah seçtiğimi sorarsanız da aslında oyunun birinci bölümündeki bütün silahlar bizim için uygun olacak. Bana göre sadece çok yetenekli bir oyun yaratıcısı eserine bu kadar fazla oyunculara acı çektiren silahlar ekleyebilir. Bu kadar gereksiz silahları tek bir oyuna sıkıştırabilmek başarı olarak sayılabilir. Daikatana oyunu birkaç dönemde geçiyor ve oyunun her bölümünde değişik silahlarımız var. Aslında onların birçoğu o kadar da güzel değil. Fakat garip olan en kötüleri çoğunlukla birinci bölümde yer alıyor. Normalde oyunlarda başlangıç Genellikle kolay olur. Fakat bu oyunda ilk seviyede bataklıkta sinir bozucu olan düşmanlarla savaşırken kendimizi buluyoruz. Onlarla bir şekilde baş çıkabilmek için size en berbat silahlar kullanıma sunuluyor. Örnek olarak plazma tüfeği. Duvara sıktığınızda oradan yansıyıp çoğu zaman sizi öldürüyor. Bomba atarın çalışma mesafesi o kadar kısa ki her zaman onunla sıktığınızda hasar alıyorsunuz. Roketler ise uçtuğunda sürekli döndüğü için istenmeyen yerlere takılıp patlıyor. Süper silah dedikleri magnetik top atan şey ise nedense çoğu zaman geri sekip size geliyor. Anlayacağınız buradaki bütün silahlar bozuk fiziğe sahip ve onları kullanırken kafa yememek mümkün değil. Çünkü düşmanı öldürmektense genellikle sizin silahlar size karşı çalışıyor. Sizi yanlışlıkla öldürmeyecek tek silah pompalı olur. Fakat o bile sinir bozucu oluyor. Tek atış için 6 tane mermi harcamanız gerek ve ateş edince de silah sizi geri itiyor. Bu oyunu özel yapan silahlarıdır bence. Düşmanlardan daha çok onlardan korkmanız gerek. İşte bu kadar saçma bir olay. Peki size göre oyunlardaki en berbat silahlar hangileri olurdu? Mutlaka yorumlara fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Ve tabii ki de abone olup videoyu beğenin. Sizlerle Ferhat vardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.